Herkese merhaba arkadaşlar, benim adım Kadir. Evet, bugün sizlerle birlikte Minecraft Survival serisine başlıyoruz. Yanımda Emir arkadaşım var.
Merhaba arkadaşlar. Biz de yeni bir kanal kurduk. Adı Ultra Mobil Oyuncular.
Evet, Emir'in eski kanalı yani. Evet arkadaşlar, biz böyle skinlerimizle birbirimizi uyarlamak istedik. Emir'inki mavi, benimki biraz daha değişik.
Dur ben bir skin'i göstereyim de. Dur the future.
Yo, envanterinden göster direkt ya. Yok oradan anlaşılır. Şuraya bas kanka, envanterinden gör.
Ha. Şöyle bir skin'i var işte.
Evet abi, şimdi biz bir ağaç toplayalım.
Batman.
E, ha sen oyunun oyununun zorluğunu düşür bu arada.
Düşürdüm.
Difficulty.
Sen
Ben de düşürdüm. Aa, köpek var lan burada. Oğlum ağacın arasında lan. Aha burada.
kulakta kalmış olmasın?
Vallahi kafası beni çağırdı. Bak vurma oğlum, saldırır bak ha.
Yok la. Al siktir git. Aga çıkmıyor bu. Ağaç kazacağım.
Aga sen bir crafting table yapsana.
Dur kanka.
Evet veya biz Emir'le böyle çok iyi anlaştığımız için eğer buluşabilirsek böyle arada sırada videolar çekeceğiz.
Arada sırada Messenger'dan da konuşacağız.
Emir.
Kadir al.
Heh, ne?
Crafting.
Crafting table. Ne?
İstemiştin ya.
Nerede? Heh. Oğlum bana niye atıyorsun ya? Şuraya koy.
İstedin ya katıksız.
Şuraya koyuversene.
Dur kanka ben parlaklığı full yapacağım.
Aga ben bir stick yapayım. Şimdi kendime bir tane.
Kanka parlaklığı nereden ayarlıyorduk ya?
Hı?
Parlaklık.
Kanka ah orada. Kanka ben kendime bir balta yaptım.
Hah sonunda.
Aman köpek. Aman sana vurmak istemiyorum.
<laughs> Yoksa nana yeriz.
Ay, öldüremiyorsun ha. Aga biz bir kılıç yapalım mı ya?
Aynen ha. Yap aga yap, her ihtimale karşı yalnız.
Aga dur, ben ikimize de bir kılıç yapalım.
Aga balta yap ilk önce, sonra kılıç yaparsın.
Aga ben kendime balta yaptım. Aga al şunları, ben sana şimdi de bir balta yapayım. Al şunu. Ben şimdi sana bir balta yapayım.
Al istersen şeyleri.
Kanka bana çubuk. Bak ver.
Al ben sana hepsini atıyorum aga. Ha, dur al sekiz tane de odun.
Tamam kanka. Ben de şunları çevireyim. Bir al. Biraz şey yapalım. Sana balta yapıyorum.
Yap.
Aa iki tane yaptım yanlışlıkla ya.
<clears throat> Ya boş ver oğlum.
Ne Aa dur, chest yapalım öyle.
Zaten hemen kırılıyorlar. Hayır aga ilk önce bir şeyleri yapalım ya. Her şeyi ayarla bir. Şu evi yapmamız lazım.
Tamam kanka gel, ben sana baltanı vereyim. Dur atayım. Attım kanka arkana. Bak geldi hatta. Öyle bir attım ki.
Heh. Tam da ikinci slota geldi var ya.
Aga slotu da ayarlayamıyorsun ki artık.
Aynen ha, slota ayarlasak çok güzel olurdu.
O yüzden eşyalarını atayım. Ama aga chest yaparsak ayarlayabiliyoruz.
Aynen chest'e her şeyi koyuyorsun sonra teker teker ayarlıyorsun. Dur kanka.
Kanka niye ikimiz bir ağaca dalıyoruz?
Sen git bak.
Kanka ben...
Ya sen niye benim altımdaki ağacı kırıyorsun?
<laughs>
Allah'ım ya, tam kazacağım baktım şey oldu. Crafting aldım abi.
Crafting'i aldın mı?
Hı hı.
Ne yapayım onu?
Şeyler ayarlı.
Kanka gel bir şey yapalım ya. Böyle düzlük bir yer bulalım. Oraya ev falan kuralım.
Kanka dur, burada şimdi çok güzel ağaçlar olduğu için bayağı uzun.
Kanka yalnız akşam oluyor, bir ev yapalım mı?
Tamam şu ağacı bir dur. Hadi lanet olsun.
Suyun içine girdim, canım gitti.
Hadi düşmüşsündür ucundan. Kanka bir arada da parkur maplerden çekeriz ha.
Hı.
Ben parkurları çok seviyorum.
Ama zorlu ya. Şimdi de tabletten oynuyorsun.
Yok kanka ben bayağı iyiyim parkurlarda. Bu yaz hep şey yaptım, parkur oynadım.
Hı. Emir'le beyler biz şimdi böyle size şimdi bir şey diyelim. Biz böyle sürekli yan yana geldiğimizde Minecraft videoları gelecek. Yoksa öbür türlü asla gelemeyecek. Belki serverlardan falan oynarız. Ama akşam oluyor, biz hemen küçük.
Aynen.
Sen neredesin ya oğlum ya?
Ben de bir altmış dörtlük.
Aga bir dakika la, ben bir T P atmayı deneyeyim.
Yok kanka tip olmuyor. Kadir yarası adam oldun lan. Gözükmüyor. Kanka suyun oraya gel. Su çok parlak. Parlaklığı full yap aga ilk gecemiz.
Kanka yaptım ben. Kanka
Sen niye benim yanımdan uzaklaşıyorsun?
Kanka şu an bir tane var. Seni gördüm.
Aga bak vurursam vallahi fena dalarım.
Hayır yok, görmüyorum şunu. Nasıl bir yer?
Suyun kenarındayım ben. Bir tane domuz var. Küçük.
Tamam kanka. Ya ölürüm ben.
Niye?
Ha gördüm seni.
Kanka vallahi bak hazırlıklıyım, fena dalarım.
Yok kanka şu an sudan geliyorum. Görmen lazım beni. Domuza vuruyorsun şu an.
Ha gördüm.
Kanka yatak yapmamız lazım.
İlk gece böyle geçebilir ha.
Kanka az evet kanka biz buranın içlerini kazalım. Şuraya küçük bir barınak yapalım.
Öyle mi yapalım?
Ha.
Ben şey için kazıyordum bunları.
Yok kanka ama şimdilik gerek yok.
Cam yaparız.
Şuraya biz küçük bir ev yapalım şimdi. Yavrum şey.
<laughs> Çok kızım.
Aga biz şuraya hemen
Aga ben bir tane şuraya şey koyayım. Bir çekil oradan.
Aga bir dakika. Aga bir dakika sen bir dur. Ben şuraya hemen bir küçük bir yer yapayım.
Ben bir tane şey yapayım da.
Kanka ben hemen. Aga sen crafting table'ı bir şuraya koysana.
Ya arkanda ya.
Hı, hı, görmedim.
Kanka ben taş kazıyorum.
Kanka.
Fırın yapak.
Pickaxe mi?
Hı hı.
Kanka ben de şu evin etrafını
Sana da bir tane atayım mı? Bende var.
atarsın. Aga ben sudan düşmememiz için şey yaptım. Yer yaptım. Ağaç kesip geleyim mi?
Yok aga bende bir sürü var.
Kanka chest yapıyorum ben o zaman.
Kanka dur bir gel ben sana atayım.
Ha, ne? Ha kanka azıcık bir şey yapsan iyi olur mu?
Oğlum hepsini atıyorum aga valla.
Lan lan suyun iç. Evet veya bu arada benim tabletim azıcık bir şey problemli.
Gel Kadir crafting table'larını da gel şuraya.
Kanka tuş takıldı.
Kanka sen.
Aga ne yapayım, benim suçum. Tamam kanka ben bir hemen iki tane chest yapayım. Yaptım. Şunu hemen double chest yapılabiliyor değil mi?
Hı hı.
Yaptım kanka.
Oyun o kadar da bok değil.
Şey kömür buldun mu? Kanka şu an üstünde kömür var da şurada.
Lanet gelsin. Dur kanka. Aga şey.
Pardon kanka.
Tamam.
Aga tam kömür yok. Aga ben bir itemleri falan düzenliyorum.
Double chest yapsana oğlum.
Aga ben dur bir dakika.
Dur itemleri içine koyma. Ha koymuşsun. Dur ben bir envanteri düzenleyeyim de.
Aga. Ha, sen de mi koydun? Kanka.
Bak bir tane pixel istersen.
Tamam kanka sen koy. Ben kanka bak şimdi ben kendi eşyalı kendi eşyalarımı bir alayım da şöyle.
Şöyle. Böyle.
Şöyle. Şöyle.
Tamam. Şimdi bir tane fırın yapayım. Şöyle.
Hı, tamam.
Şunu da koy şöyle.
Kanka şu evin etrafını ben çevreleyeyim ya.
Ya lanet kesin. Balta almayı unutmuş. Kanka hiç koyun da yok şimdi ya. Aga fırın niye açılmıyor?
Boş elle tıklayacağım galiba. Koydun mu?
Hı hı.
Nerede?
Chest'in yanında.
Chest'in yanında yok ki oğlum öyle bir şey.
Nereye düştü?
Koymamışsın ki oğlum.
Şimdi kırdım da.
Ha.
Düştü lan. Bulamadım.
Ulan fırın neden? Ya nereye kasam su?
Evet beyler, biz yatak bulana kadar bu yaptığımız barınakta geçineceğiz.
Zaten yeterli de odunumuz var.
Aynen.
Yak.
Kanka ben evin etrafını çevriliyorum. Şöyle küçük bir evimiz var. Allah küçük domuzu şey yaptım lan. Ölüme mahkum ettim az önce. Acaba oyunda domuz eti yemek günah mı?
<laughs> Kadir.
Kanka ne bileyim benim arkadaş.
Ha sonunda. Dur şimdi ne yapacaktım lan ben? Aa neden bir tane kum var? Ben hepsini almadım mı? Yok ola bir tane almışım.
Kanka kömürü kazdın mı sen?
Hı-hı.
Kanka hemen bir taş kazma yapıp kömürü kazsana. Ha, torç mu yaptın?
Yok şey yaptım, aydınlansın da yaptım.
Ha furnace'da şey tutuyorsun değil mi?
Hı hı.
Kanka çok iyi oldu. Niye biliyor musun? Çünkü eve ışık sağlıyor.
İşte o yüzden yaptım. Bir de cam olsun diye. Maden buldum.
Kanka kömür kaz da şimdi
Kanka bir tane vardı.
ne?
Kömür.
Madene inelim. Evet beyler, Emir bir iki saat sonra gidecek bizden. Değil mi? Dayınlara.
Gidelim ya, sıkıntı değil.
Kapı yapayım mı? Ya da şimdi kapıya gerek yok. Aa, sabah olunca şey yapayım. Emir evimiz çok tatlı olmadı mı ya? Güzel olmadı.
Vallahi hiç evi göremedim aga, <laughs> ben maden değil.
Abi o suyun içinde ne yapıyorsun sen?
Maden kazanacağız. Aa çok güzel olmuş lan.
Küçük ama olsun. Biz burada yaşıyoruz.
Kanka bir kapı yap.
Kanka kapıyı şu an yapamıyorum çünkü her açtığımız taraftan bir su olacak.
Lanet kesin böyle.
Aa dur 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 dur. Odun var mı?
Chest'te var.
Ha, tamam. Tamam tamam.
Lan.
Al, al, ne oldu?
Lanet kesin.
Ne oldu?
Üzerinde elimde şey açılmıyordu. Ya.
Ha kanka şöyle karaya doğru giden bir yol yaptım.
Hı, camları alayım şöyle. Şöyle biraz daha koyayım da.
Şöyle.
Evet, buraya ne koysam? Aga odun ver bana.
Kanka odun bitti. <laughs> Hepsini şu karaya yoluna harcadım.
Lanet. Aha aga sabah olmuş.
Olmuş mu?
Hı hı.
Ha, tamam. Yüzüme.
Dur ben şöyle yapayım. Kanka camları alacaksın mı?
Kanka camını niye alalım? Oğlum daha evimiz o kadar büyümedi. Chest'e koydum. Kanka ben
Şöyle. Dur ben taş balta yapayım lan.
aynen öyle.
Gel.
Tamam kanka sen yap, ben şu an ağaç yapıyorum.
Bir yere kaybolma. Aga o odun ver. Odun kas da gel ya. <laughs> Hiç odunumuz yok. Yapacaktım baktım çubuk yok.
Bende var.
Gel o zaman.
Bakayım.
Anasını satayım, kapısız evden geliyoruz.
Attım attım. Arkanda. Kapı girişinde.
Şöyle. İki tane.
Oğlum ya geçemiyorum. Double kapı yapmamız. Lan sesi kırıyorum.
Kanka madenci sen ol istersen. Ya da ben mi olayım?
Kanka yok ya madencilikte ben şu an.
O zaman madenci ben olayım. Gel.
Kanka ben bir iki tane kapı yaptım.
Kanka o domuzun o domuzun ha içerideymiş. Aga senin adın Steve. Adını değiştirsen oğlum.
Ha değil mi?
Vallahi Steve. Steve olarak gözüküyorsun.
Aa. Adımı da değiştiremiyorum.
Benim adım nasıl değiştiremiyorum? Dur. Benim adıma bak.
Mobil oyuncu.
Hı, e o zaman.
Benimki niye öyle değil?
Ha dur ben sana şey yapacağım.
Aga neyse kalsın böyle, ben sonra ayarlarım.
Aynen ha. Ha at tek de önemli değil. Bana mı vurdun? Yok.
Kanka ben iki tane kapı yaptım. Çünkü şey olacak. Kapıdan giremiyoruz tek bir kapıdan. Zar zor giriyoruz.
Aynen ha. Bir de iki kişiyiz.
Aynen. Biri senin kapın, biri benim.
Benim kapıma girdiğini görürsem kötü olur tabii.
<laughs>
Aga nasıl koydun ya?
Aga ne bileyim yanlışlıkla. Ha kanka sen yolu mu şey yapıyorsun? Niye kırıyorsun?
Lan! Lakta kaldı lan. Heh tamam şimdi oldu.
Kanka bana taş, taş kılıç mı yok? Lan?
Aga vallahi pardon kapı. Ya aga ya yanlış yapmışsın kapıyı ya.
Nasıl lan? Ha o kapı. Kanka şurada küçüklüğümüze ben sinir oldum ya. Yemeğimiz yok lan. O, be, evet geliştiğimiz zaman oyunun zorluğunu arttıracağız.
Şimdi biraz koyun olmadığı için
Diamond set yapana kadar böyle kalsın.
yok kanka biraz abartırız. Bence iron bulana.
Bence deri set yapınca oyunu easy'ye alalım.
Yok kanka ben deri set yapmam hayatta. Çok kötü ya.
Aynen ha, dört buçuk şey şey buldum.
O da tüm set yani.
<laughs> Aynen. Bir seti yarım.
Zaten ortalıkta inek de yok.
En çok dolduran şey galiba pantolon ya da chest olmuş galiba.
Aynen. Chestplate'de pantolon.
Diamond zırhı zaten bir giyiyorsun, her şey fulleniyor.
Aynen. Abi, aga ben buna mod yükleyeceğim.
Kanka aynen ha, mod yükleyelim, modlu çekelim.
Aynen büyü şey yapacağım. Büyü masası yapacağım.
Ha aga şey kanka ben denedim, şey oluyor, güncelleme güncellendi ya şu an oyun.
Hı-hı.
O yüzden çalışmıyor. Modu kurtar kurtar.
Oğlum ben bir ara Herobrine modunu kurdum aga.
Anca moduna başlasın.
Tabii ki de. Aynen.